İktidarları niye yapmıyorsun diye eleştirir. Biz özellikle şu son beş altı aydır, dört beş aydır e, Gezi'den bu yana hadi öyle söyleyelim, şunu gördük. Üçüncü köprü niye yapıyorsun? Üçüncü havalimanı niye yapıyorsun? E, enerjide e, dışa bağımlılığı niye ortadan kaldırıyorsun? Efendime söyleyeyim, e, bu örnekleri çoğaltabiliriz. E, anayasayı niye değiştiriyorsun? Gibi gibi gibi. Şimdi bu söylem karşısında e, hem bir başbakan hem de bir siyasetçi olarak e, buna cevap üretme adına bir çaresizlik yaşadığınız oldu mu?
Hayır, bizim bir meslek ilkemiz var. Yani biz o şöyle demiş, bu böyle demiş, buna bakmıyoruz. Ama biz on yıllardır bir şeye inanmışız, bir şeyler beklemişiz, bunlar gelmemiş. Şimdi bunları ta belediye başkanlığımda halk en güzel şekilde veriyor. Eğer biz muhalefete göre iş yapmaya kalkarsak iş yapamayız. Çünkü onlar iş yapılmasını istemiyorlar. Hatırlayın birinci köprüyü. Kimler hayır dedi? O günün komünistleri. Bunun içinde Halk Partisi de var. İkinci köprüye kimler hayır dedi? Yine aynı insanlar. Ama sonra da üzerinden bunlar hep gidip geldiler. Hala da gidip geliyorlar değil mi? Bakın şimdi üçüncü köprüye yine aynı şekilde muhalefet ettiler. Yine aynı tipler. Değişen hiçbir şey yok. Burası manidardır. Bakın şimdi yirmi dokuz Ekim'de inşallah Marmaray'ın açılışını yapacağız. E bunun için bile Allah'tan göremiyorlar da kıyamet koparamıyorlar. Denizin altından gidiyor çünkü. E şimdi onun biraz daha güneyinden çift tünel, gayri şey otomobil, onlar Ahırkapı'dan Haydarpaşa'nın arkasına o bölgeye tünel olarak geçecekler ve bunların yani hafsalasının alamayacağı yatırımlar bunlar. iki bin on beşte de onu açacağız.